İşte yine uykusuz bir sınav gecesi. Bak bak gözlere bak. Gözlerden belli ne kadar çalışmış bak. Bu belli çalışmamış. Altında bak şort var. Bahama. Baba tatilden geliyor. Nasıldı Deniz? Cıbırlar filan. Ben köpek gibi çalıştım, yorgunluk bak. He. Ayakta duramıyorum.
Soru bulmaya başlıyorum.
Evet, çalıştığımız kitap.
Burada bir işlemler kümesi anlatmış ama ne olduğunu anlamadım.
Çalıştığımız ders neymiş? Veteriner klinik farmakoloji. Kaldır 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 kaldır. Hop. Murat kadar kitap bak.
<laughs>
Bak Murat gözükmüyor arkada.
Kalınlık.
Murat'ın kafasından daha kalın ama. Anasını satayım. Evet. Kupayla kıyasladığımız zaman aha bir kupa kitap. Yok bak bak kalınlığı bak. Kaç sayfaymış şerefsiz kitap. Yazılara bak, resim yok. İnsan resim koyar biraz şuna ya. İnsanın çalışası gelmiyor. Bak bak bak.
Var orada reklam var.
Reklam o resim sayılmaz. Son sayfaya numara koymamış haliyle. Bak bak kaçmış. Okunmuyor lan. Neyse 4 haneli ya. <laughs> 4 haneli kitap. Pire kadar yazılar. Aha deprem oldu kitabı kapatınca. Neyse biz çalışalım. Nasıl olsa.
Allah kerim ya.
Bak hey be kızana bak, zeka akıyor paçalardan. Hadi toplayın lan yerden.
Yala yala. <laughs> Yala yala karnına.